Herkese merhaba, ben Coşkun. Bu videomuzda WhatsApp'ın yeni güncellemesi sayesinde marka fark etmeksizin herhangi bir Android telefonumuzdaki WhatsApp'ımızdaki tüm verileri, sohbetler, resimler, videolar, belgeler gibi Google Drive'e yedeklemeden tek ve basit bir işlemle yeni kullanmakta olduğumuz herhangi bir marka Android telefonumuza WhatsApp verilerimizi nasıl aktarırız onu göstereceğim. Bugüne kadar Android'den Android'e WhatsApp verilerini Google Drive'e yedekleyerek aktarmak zorunda kalıyorduk ve Google Drive'e yedekleme yaparken işlem inanılmaz uzun sürüyordu. Artık WhatsApp'a gelen yeni güncelleme ile birlikte Android'den Android'e WhatsApp verilerini aktarmak çok hızlı ve basit olacak. WhatsApp'a gelen yeni bu güncelleme şu an için sadece WhatsApp'ın beta sürümünde çalışıyor. İleride gelecek resmi güncelleme ile tüm Android telefonlarda aktif olacak. Eğer şu an için WhatsApp aktarım işlemini yapmak istiyorsanız WhatsApp'ın beta sürümüne gelen yeni güncellemeyi yapmanız lazım. Bu videonun açıklamalar kısmında WhatsApp'ın beta sürümünün de linkini vereceğim. O linke tıklayarak WhatsApp'ın güncel beta sürümünü telefonunuza kurabilirsiniz. Bu yeni güncellemeyle gelen WhatsApp veri aktarım işlemini Android 5.0 sürümüne sahip tüm Android telefonlarda uygulayabilirsiniz. Daha önceden eski Android telefonumuzdaki WhatsApp verilerimizi yeni Android telefona aktarabilmemiz için WhatsApp'ın ayarlarına girip sohbetler diyorduk. Buradan sohbet yedeğine tıklayıp Gmail adresimize yedekleme yapıyorduk. Artık bu yönteme gerek kalmadı. WhatsApp'ın bu yeni sürümüyle birlikte WhatsApp'ın ayarlarına girerek sohbetler diyoruz. Yeni güncelleme ile birlikte sohbetleri aktarma seçeneği geldi. WhatsApp'ınızın ayarlar kısmında sohbeti aktarma seçeneği çıkıyorsa WhatsApp'ınızı yeni sürüme güncellemenize gerek yok. Buradaki seçeneğe tıklıyoruz. Bu kısımda ise bize önemli bilgiler veriliyor. Bu kısımdan başlat diyoruz. Konum açılsın mı diye bu uyarı geldi. Devam diyoruz. Konumumuzu açıyoruz. Bu kısımda gene bir uyarı çıktı. WhatsApp'ın güncel sürümünü yeni telefona indirmemiz gerekiyor. Aynı telefon numarasıyla kaydolmamız lazım ve yeni telefonda gösterilen QR kodunu bu telefonla taramamız gerekiyor. SIM kartınızın hangi telefonda takılı olduğu önemli değil. Yeni telefonumuzdaki WhatsApp'ı açıyoruz. Kabul et ve devam et diyoruz. Telefon numaramızı giriyoruz. Yeni Android telefonumuzda eski telefondan sohbet geçmişini aktarın diye bir menü çıktı. Gösterilecek QR kodunu eski telefonunuzun kamerasını kullanarak tarayın diye bir uyarı veriyor. Bu kısımdan devam diyoruz. Buradaki izinleri mutlaka vermemiz lazım. Yeni Android telefonumuzdaki QR kodu eski Android telefonumuza okutuyoruz. Bu kısımda bağlantı davetiyesi geldi, kabul ediyoruz. Ve hazırlama ekranına geçti. İki telefonun da ekranlarının açık tutulması gerekiyor ve her iki telefon da birbirlerine yakın olması lazım. WhatsApp veriniz ne kadar fazlaysa aktarım da o kadar uzun sürüyor. Eski telefondan yeni telefona aktarım işlemimiz bitti. Yeni telefonumuzda da hazırlama işlemimiz devam ediyor. Eski Android telefonumuzda bitti diyebiliriz.
Yeni telefonumuza WhatsApp verilerimizi aktarma işlemimiz tamamlandı. İleri diyebiliriz. Eski Android telefonumuzda bulunan tüm WhatsApp verilerimiz yeni Android telefonumuza problemsiz bir şekilde aktarılmış. WhatsApp'ımızda bulunan medyalarımız, belgelerimiz ve bağlantılarımız eksiksiz bir şekilde de gelmiş. Eski Android telefonumuzdaki WhatsApp'ımız da çevrim dışı hale gelmiş oluyor. WhatsApp'a gelen yeni bu aktarım özelliğini nasıl buldunuz? Yorumlar kısmında görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.